Gazeteci ve eski savaş muhabiri Cem Tekel bizlerle birlikte bu sabah. Cem abi günaydın. Cem abi de aynı zamanda benim eski haber müdürüm. O yüzden ayrı bir kıymeti oldu benim için şu an bu yayının ama gönül isterdi daha böyle barışları konuştuğumuz bir yayında buluşalım Cem abi. Şimdi şununla başlamak istiyorum. ABD dahil oldu bu savaşa. Sen de bölgeyi çok iyi biliyorsun abi. Dolayısıyla bu üç nükleer tesisinin vurulması. Şimdi İsrail motivasyonu neydi? Nükleer tehdit. Dolayısıyla bir meşrutiyeti vardı aslında bu saldırının. Ama ABD'den gelen Pentagon'da yapılan işte o basın toplantısının hemen ardından nükleer tehdit yok oldu açıklaması da geldi. Dolayısıyla İsrail'in bu savaştan çekilmesi için ABD tarafından bir baskı gelir mi? Bundan sonrasına ilişkin işte İran nasıl bir yanıt verecek bu saldırıya? Pek çok bilinmez var ama sen ne bekliyorsun, ne öngörüyorsun?
Ya gerçekten bilinmezlerle dolu bir savaş. Çok ilginç bir savaş oldu. Yani ben açıkçası ABD'nin şu an savaşın içinde olduğunu düşünmüyorum. Yani çünkü onlar bir savaş olarak bunu görmüyorlar. Sadece bir anlık biz bir müdahalede bulunmamız gerekiyordu. Bu müdahalede bulunduk diyorlar. Zaten Trump biliyorsun bu saldırı için yani Senato'dan bir onay da almadı. Yani İran'a savaş açmadı ABD aslında. Yani bir savaşın içinde dediği şu anda. Resmi olarak aslında İsrail'le İran da bir savaşın içinde değil. Yani dolayısıyla bundan sonra ne olabilir? Eğer İran ABD üslerine, hedeflerine saldırırsa bundan sonra artık gerçekten bir savaşın içinde olduğumuzu söyleyebiliriz. Ama bu haliyle dün İsrail medyası eğer İran saldırmazsa bir hafta içinde bu savaşı bitirmek istedikleriyle ilgili, yani Netanyahu hükümetinin öyle bir iddiada bulunulmuştu. Dün gece de İran'dan sadece bir füze atıldığı duyuruldu. Bu da imha edildi dedi İsrail. Yani İran'dansa şöyle bir açıklama gelmişti. Akşam saatlerinde işte bu gece de korkunç olacak, hiç görülmeyen şeyler olacak hep diyorlar ya, yine öyle bir öyle olacak, böyle olacak demişlerdi. Ama herhangi bir şey olmadı. Yani <clears throat> en sakin hani gecelerden biri yaşandı İsrail'de. Yani açıkçası bu tabii acaba bir böyle bir savaş diyemeyeceğimiz savaşın acaba yavaş yavaş böyle tansiyonunun düştüğünü söyleyebilir miyiz diye düşünmeye başladım açıkçası. Çünkü bu savaşı yani bu savaş haline getirecek şey İran'ın ABD hedeflerine saldırması olurdu. Ama şu ana kadar o da olmadı. Yani İran'dan tabii ki sert açıklamalar geldi. Hesabı sorulacak, işte şöyle yapılacak, böyle yapılacak ama yani o açıklamalara bakmamak lazım. Alınan aksiyonlara bakmak lazım. Yani şu haliyle ben İsrail ile İran arasında devam edeceğini, hani yeni bir şey olmazsa da yavaş yavaş sönümleneceğini düşünüyorum açıkçası. Yani bu geceden sonra böyle düşünmeye başladım. Ama İsrail'in tabii başka hesapları da var. İşte rejim değiştirmek gibi. Hatta Trump bugüne kadar hiç ağzına almıyordu ama o da ilk kez yeniden büyük yapacaksa neden İran hani rejimi değişmesin, yeni rejim gelmesin diye bir açıklamada bulundu. Ya bundan sonra artık yani stratejik hedefler vuruldu. Yani nükleer tesisler vuruldu. Evet, füzelerle ilgili bir, balistik füzelerle ilgili bir İsrail'in yine hedefi vardı. Bunu da büyük oranda başardığı görülüyor. Geriye kaldı bir rejim değiştirme durumu. Ya bunun için de artık başka mekanizmalar devreye girer. Yani İsrail'in içeride özellikle batı sınırından Tahran'a kadar askeri tesislere, üslere, karakollara kadar vurduğunu gördük. Ya bu da orada bir ayaklanma hazırlığı, bazı grupların ayaklanması için bir ortam hazırlama olarak görülebilir. Böyle bir şey olabilir İran'da. Çünkü aralarında 1500 kilometre var. Bir yani kara savaşının olma ihtimali yok. Yani İsrail askeri oraya gidemez. İran İsrail'e ulaşamaz. Yani dolayısıyla böyle bir İsrail adım atabilir. Yani 5. kol faaliyetleriyle, içerideki ajanlarıyla burada bir karışıklık yaratabilir. Bazı gruplardan mesajlar da geliyor. Özellikle Kürt gruplardan. Birkaç oradaki gruptan açıklama geldi. Hatta ellerinde silahlarla pozlar falan da verdiler. İşte biz hazırız. İşte rejimi devireceğiz falan diye. Tabii ki bunlar çok fazla yani İran üzerinde çok fazla etki şu an için yaratmayabilir. Ama tabii ki İran'ı uğraştıracak ve rahatsız edecek bir meseleye de dönüşebilir. Yani benim açıkçası bundan sonra beklentim bu konuda İsrail'in bir adım atması. Ya tabii hiç konuşulmuyor ama yani İran'ın gerçekten nükleer kapasitesi imha edildi mi? O da bir muamma. Yani Amerika ve İsrail çok büyük başarı. Biz 3 tesiste vurduk. İşte tamam, silah üretme kapasitesi yıllarca bitti diyor. İran'da biz zaten günden önce oraları boşaltmıştık. Yani bizim zenginleştirilmiş uranyum elimizde. Bu bilgiye sahibiz ve bunu yeniden biz hızlıca devreye sokabiliriz iddiaları da var.
Ne olduğuyla ilgili şu an için tabii kapalı bir kutu İran. Yani bu zenginleştirilmiş uranyum öyle hemen yani bomba atılınca imha edilecek hali yok.
Şimdi Cem abi bu
Yani yok olmuyor sonuçta. Ne oldu? Yani bu toprağın altında mı kaldı bu tesislerde? Yoksa İran gerçekten kaçırmış mıydı? Kaçırdıysa nereye götürdü? O zaman nükleer tehlike hala aslında devam ediyor. Yani bunlarla ilgili de açıkçası çok kafa karışıklığı var. Yani sanki İsrail ve Amerika erken bir zafer ilan etti. Yani onlar açısından durum biraz sıkıntılıydı. Özellikle İsrail açısından. Yani bir rahatlama sağlasın diye mi böylesi bir erken zafer ilan ettiler? Onu da açıkçası ben merak ediyorum.
Şimdi Cem abi dün biliyorsun İslam İşbirliği Teşkilatı'nın da İstanbul'da bir oturumu vardı. Burada da İran Dışişleri Bakanı Arakçi önemli açıklamalar bulundu. Ona da sordular yani nükleer tesislerin ne kadarı hasar gördü diye. Şöyle söyledi, net bir bilgi yok ama bunun çok önemli olduğunu düşünmüyorum. Bir nükleer tesise saldırı kabul edilemez şeklinde bir açıklaması vardı. Şimdi sen az önce dedin ya bu Rubio da yine Amerika tarafında bunu savaş olarak nitelendirmedi. Ama ben şunu merak ediyorum, işte Dışişleri Bakanı Arakçi Putin'le görüşeceğini söyledi. Yani hala bir müzakere masasından bahsedebilir miyiz? Yoksa bu ihtimal tamamen rafa kalktı mı? Tabii İran ve Çin'in de burada ne derece belki rol alacağı da önemli midir, ne dersin?
Yani diplomasi, müzakere her zaman olur. Ya sonuçta hiçbir savaş yani sonsuza kadar yapılmaz. Her savaşın da bir yani siyasi, ekonomik hedefi vardır. Bu savaşın da bazı hedefleri var. Yani her ülke açısından. Yani bu hedefler yerine getirildikten sonra artık neden devam etsin? Bu çok saçma bir şey olur. Bu İsrail'de yaramıyor, İran'a da yaramıyor. Yani çünkü İran devam ettirdiği sürece yani kendi ekonomisine de zarar veriyor. Mesela Hürmüz Boğazı'nı kapattığında en çok zararı aslında kendi ticaretine verecek. Yine Çin'e de vermiş olacak. Burada büyük oranda Çin'e bir ihracat yapıyor. Yani bu savaşı devam ettirmenin açıkçası kimseye bir faydası yok. Yani tabii ki bu savaşı İran başlatmadı. Ama İsrail'den de yine başlatan taraf olarak böyle bazı yumuşama sinyalleri var. Bir yandan da ama İsrail'den başka kaynaklardan mesela Genelkurmay'ından biz sonuna kadar gideceğiz diye açıklamalar var. Yani açıkçası çok böyle karışık sinyaller geliyor bölgeden. Yani ne olacağını şimdiden kestirmek çok zor ama bana kalırsa İran ABD hedeflerine vurması çok büyük, büyük bir çılgınlık olur kendisi açısından. Savaşa girmedik diyen bir Amerika'yı savaşa çağırmak yani çok saçma. Yani İsrail'le zor uğraşırken bir de ABD ordusuyla dünyanın bir numarasıyla, yani 1 trilyon dolar yılda harcaması olan bir dev bir orduyla savaşmak istemez diye düşünüyorum. O yüzden hani bu seçenek biraz zayıf. Yani ABD hedeflerini vurması. Yani göstermek için göstermelik, yani yanına orasına burasına bir iki belki saldırı olabilir. Ama ciddi bir saldırı yapmaz diye düşünüyorum İran. Yani mantıklı olan yapmaması. Yine aynı şekilde Hürmüz Boğazı'nı da kapatmaması. Dünyaya İsrail'in, ABD'nin anlattığı şey nükleer tehlikeydi. Kendi ağızlarından bu tehlikenin de bittiği söylendi. Yani kendileri söylediler, tamam bitti artık, biz bu işi hallettik. Büyük bir zafer kazandık. Yani dolayısıyla artık İsrail'in de ABD'nin de İran'da yapacak işi kalmamış olması lazım. İsrail saldırılarını hafifletirse, İran işte dün gece olduğu gibi yani saldırmaz, yani karşılık vermezse İsrail'e, yavaş yavaş bu bir ateşkes durumuna doğru gidebilir. Ama garip bir savaş oluyor, değişik bir savaş oluyor Berfin. Yani çok da açıkçası hani diğer savaşlar gibi değil. Savaş denmeden savaş oluyor. Yani işte vurmayacağız deniyor, vuruluyor. 2 hafta süre veriyor Trump, hop 2 gün sonra vuruluyor. Yani değişik bir savaş. Farklı kodları var. O yüzden açıkçası şöyle olacak, buraya gidecek denebilecek bir durumda değil açıkçası. Yani şu an biz bu durumdayız. Ama mantıklı olanları anlattım. <laughs> Ama maalesef mantıksız bir dünyada yaşıyoruz şu an. Bakalım bu mantıksızlık şeyi de, ikilemi de yani bizi nereye götürecek açıkçası ben de merakla bekliyorum.
Evet, peki. Çok teşekkür ediyorum Cem abi, vakit ayırdığın kıymetli katkıların için. Ağzına sağlık.